Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Baba Dersler'e hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere eis yayınlarından 2 adet böyle güzel seviye, ileri seviye 2 adet yamuk sorusu çözeceğim arkadaşlar. Sorular gerçekten güzel, farklı bakış açısı yaratabilecek, sizin o beyin delegelerinizi açabilecek tarzı sorular. Ben eis yayınlarını özellikle geometri konusunda çok seviyorum arkadaşlar. Fasikülleri çok güzel. Yani geometride kendinizi geliştirmek istiyorsanız ya da eksiğiniz varsa, yani sıfır seviyede, yani sıfır seviye demeyelim de başlangıç seviyede iseniz bile eis yayınlarının fasiküllerini kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bir de çözen hocamız da çok güzel çözüyor. Yani video çözümü harika. Çok detaylı çözüyor. Öneririm yani. Ben seviyorum. Sizlerin de kullanmasını isterim. Özellikle geometriye ilgi duyanlar. Geometri yapmam lazım. Geometri de artık benim için önemli. TYT'de, AYT'de ayırt edici olacak. Bizi geliştirecek, sıralamalarda bizim için daha iyi olacak diye düşünenler varsa arkadaşlar kesinlikle eis yayınlarının geometri fasiküllerini öneririm. Evet. Şimdi vakit kaybetmeden hemen şu iki soruyu çözelim. ABC'de yamuk, DC paralel AB, iki tane diklik var. DE 5 santim, AF 9 santim, CB 8 santim. Bakın. Şurayı vermiş bana. 8 santimmiş. Şimdi arkadaşlar yükseklik var, taban var. Demek ki ben burada bir tane üçgen oluşturursam yükseklik çarpı taban bölü 2'den üçgen alanını bulurum. Şimdi bakın. Geometride her zaman verilenleri iyi kullanma diye bir şey var. Daha doğrusu geometri verilenleri iyi kullanma sanatıdır arkadaşlar. Bu sanatı güzel icra edersek geometri anlamak çok basit. Verilenleri kullanacağız. Sonuca doğru gidip gidememek önceden kestiremeyebiliriz ama yine de biz verilenleri bir kullanalım. İlla ki bir şey çıkar. Tamam mı? Şimdi bakın 9 çarpı 8 bölü 2 yani alan ABC değil mi? 9 çarpı 8 bölü 2'den 36 santimetre kare gelir. Bak yamuğun alanı istedi benden. Şurayı buldum. Burası neymiş? 36 santimetre kareymiş. Hatta şu şekilde yazayım. 36 santimetre. Şimdi bana ne lazım? Bakın şuradaki ADC üçgeni lazım. Tamam mı? Hemen şimdi burada bir hatırlatma yapacağım size. Bu üçgeni bulabilmem için yükseklik lazım. Taban lazım. Taban da bilmiyorum. Yüksekliği de bilmiyorum. O zaman şimdi şuradaki paralelliği kullanacağım. DC ile AB birbirine paralelmiş. Şimdi bakın arkadaşlar iki tane paralel doğru arasında bir tane şu şekilde üçgen varsa ben bu üçgenin uç noktasını sağa sola taşıyabilirim. Taşıdığım zaman yeni buldum. Mesela şu noktayı aldım şuraya taşıdım, tamam mı? Yeni oluşturacağım üçgen taban aynı ama. Hem taban hem de yüksekliği aynı olacağı için ilk üçgenle ikinci oluşturduğum üçgenin alanları birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Yani şuranın alanı S ise bu yeni oluşturduğum üçgenin alanı da S'tir. Tamam mı? Böyle bir hatırlatma yapayım dedim. Şimdi onu kullanacağım. Ben şurada hangisini taşıyayım arkadaşlar?
Şu D noktasını alayım. Çok özür dilerim. Şu C noktasını alayım. D'ye doğru taşıyayım. Neden böyle bir şey yapıyorum biliyor musun? Çünkü sağ tarafta taban var. Yükseklik de var. O yüzden bunu alıp buraya taşırsam, tamam mı? Şu şekilde taşırsam, bak şöyle taşıdım. Evet. Şimdi şuradaki siyahla taradığım üçgen nereye taşınmış oldu? Şu kırmızıyla taradığım yeni üçgene taşınmış oldu. Tamam mı? Ben bu üçgeni biliyorum arkadaşlar. Tabanı belli. Geniş açılı bir üçgen. Dışarıdan uzantılı yüksekliği de belli. 5 çarpı 8 bölü 2 değil midir? Yani 5 çarpı 8 bölü 2'de nedir bu arkadaşlar? 20 santimetre karedir. Bak bu aynı zamanda bak DCB üçgen alanı değil mi? Alan DCB. Tepe noktasını kaydırdığım için iki tane paralel doğru arasında ADC üçgenin alanı eşittir. Alan ADC. Zaten bana bu lazımdı. Buldum. 20 santimetre kare. Burası da 20 santimetre kareymiş. 20 artı 36'dan yamuğun alanını bulurum. 20 artı 36'dan cevabımız ne geldi arkadaşlar? 56 santimetre kare geldi. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar okuyorum soruyu. ABCD yamuk, DC ile AB birbirine paralel, AE dik BC, DAE açısı 45 derece, CE ile EB birbirine eşit, CD ile DA birbirine eşit, AB 12 santim. Yukarıda verilenlere göre ABCD yamuğunun yüksekliği kaç santimetredir? Yamuğun yüksekliğini istiyor benden. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, hiçbir şey bilmiyorsak şu inen dik taban iki eşit parçaya bölünmüş. Bu neyin özelliği? İnen dikin taban iki eşit parça bölmesi, yani indirdiğim dik aynı zamanda kenarortay olması ikizkenar üçgen özelliği. Demek ki ben ne yapacağım? Şurada bir ikizkenar üçgen oluşturacağım. Bana orada bir tüyo vermiş, tamam mı? Oluşturalım. Şu noktayla bu noktayı birleştirdiğiniz zaman şimdi ikizkenar üçgen oluşturduk. İnen dik aynı zamanda kenar ortaysa aynı zamanda nedir arkadaşlar? Açıortaydır. Yani şurasında ben alfa açısı dersem burası da alfa. Şurası 45 diye tamam. Şuraya ne kaldı? 45 eksi alfa kaldı. Bakın paralellik var. Paralellik varsa sevdiğim bir özellik var. Z kuralı var. Dikkat et, Z. Z'yi çiziyorum şimdi. Gördün mü Z'yi? Hah. Burası 2 alfa ise değil mi? Burası da 2 alfadır. 2 alfadır. Şimdi arkadaşlar ADC üçgeni ikizkenarsa bunların taban açıları birbirine eşittir. Bu ikizkenar üçgenin ADC'nin. Yani 45 eksi alfa ile 2 alfa birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Çünkü ikizkenar üçgenin taban açıları bunlar. Hemen buradan alfayı bulurum. 45 eksi alfa eşittir 2 alfadan. Alfayı bu tarafa at. 3 alfa eşittir 45'ten. Alfa ne geldi arkadaşlar? 15 derece geldi. Bakın burayı 15 buldum. Burada 90 var. Buraya ne kalır? Şurası ne olur arkadaşlar?
Dışarıdan göstereyim. 75 derece olur. 15, 75, 90 üçgeni sevmediğim bir üçgen, oluşturmamam gereken bir üçgen. Ama oluşturmak zorunda kalırsam bununla ilgili bilmem gereken bir tane özellik var arkadaşlar. Bu özelliği bilsem yetiyor. 90, 15, 75 olsun. 90'dan indirdiğim dike ben h dersem tabanı ne olur arkadaşlar? 4h olur. H'a 4h diye bir özelliğim var. İndireyim. Tak. Hatta biraz düzgün indirelim şöyle. Şu şekilde indirdim. Ben buraya h dersem tamamı 4h'mış. 4h dediğim değer nedir arkadaşlar? Şurada var. 12. H buradan ne gelir? 3 gelir. Ben burayı buldum o zaman. Şurası 3. Şimdi burayı buldum. İki eşit parça. Şurada orta tabanlık söz konusu. Gördün mü? Hemen burayı indir. Hop. Bu indirdiğim ne? Yamuğun yüksekliği. Zaten benden onu istiyor. Bakın yamuğun yüksekliğini buradan bulacağım. Burada ne var? Hem benzerlik var hem de orta taban özelliği var. C hatta şuraya K noktası. Şuraya da T diyeyim. Bakın. EBT üçgeni ile CBK üçgeni hem benzerdir hem de şurada orta taban var. Gördün mü? Yani bura 3 ise tabanımız nedir? Orta taban özelliğinden 6'dır. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Ya burada 1'e 2 oranı var. Değil mi? 1'e 2 ise 3'e kaçtır? 3'e kaçtır dersin. X'i buradan her türlü 6 olarak bulursun. Yani yükseklik neymiş arkadaşlar? Yamuğun yüksekliği 6 santimetreymiş. Evet. Umarım çözümlerim sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.